Bugünkü dönerimiz depremzede kardeşlerimiz için yaptık. İnşallah buradan elde ettiğimiz geliri onlar için kullanacağız, bağışlayacağız.
Evet, bugünkü dönerimizi de meşhur Bayburt'un dönerini depremzede kardeşlerimiz için kesiyoruz. Onun için pişiriyoruz. Gelirimizin tamamını bugünkü AFAD aracılığıyla depremzede kardeşlerimize bağışlayacağız.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Ben e, yolda geçerken bu şeyi gördüm, afişi gördüm. E, karnım tok olmasına rağmen dedim içeri gireyim. Burada depremzedelere de bir e, katkıda bulunmak adına e, Alpay kardeşimizi ve Ozan kardeşimizi, bu güzel kurumun işletmecisi olan kişileri kutluyorum. Onun için buradan depremzede kardeşlerimize bir nebze de olsun katkıda bulunmak için girdik buraya. İnşallah yerine ulaşır.
Allah mübarek etsin. Yani elimizdeki, avucumuzdaki her şeyi o tarafa doğru akıtmaya çalışıyoruz. Sadece biz değil, bütün Bayburt. Sadece Bayburt değil, bütün ülkemiz bu zor günde ve dünya ülkeleri, Allah hepsinden razı olsun, elinden geleni yapıyor. Biz de dedik ki elimizde avucumuzda bir şey kalmadı. Bir ekmek teknemiz var. Burada kazandığımız ne varsa Allah rızası için o bölgeye göndereceğiz. Allah acılarını hafifletsin. Allah bu millete bir daha böyle bir afat, sel gibi durumları yaşatmasın. Amin. Onun için varız. Kimse yanında bir şey götüremeyeceği gibi biz de kazancımızı götüremeyeceğiz. Ee, yaptığımız hakkıyla yerine ulaşırsa ne ala. Allah niyetimizi kabul etsin inşallah. Yaptığımız bir su damlası belki ama inşallah birilerine vesile olur.
Biz Balcı kardeşler olarak çocuklarla beraber karar aldık. Bugünkü lokantamızın, Balcı kardeşlerin gelirini akşama kadar olan bütün ciromuzu ülkemize geçirdiğim büyük felaketten dolayı depremzade kardeşlerimize bağış yapıyoruz. Bu bir, e, e, tabi bu son değil, daha yapacağız her zaman. Ve bir örnek olmak için yaptık bu hareketimizi. Allah'ım kabul eylesin. Bütün afetzedelere de geçmiş olsun diyoruz. Ölenlere rahmet olsun. Kalanlara da Rabbim acil şifalar versin. Memleketimiz zor günlerden geçiyor. Birlik ve beraber olma zamanımız.
Biz Bayburt'ta berberlik yapan bir esnafız. Ee, deprem, bugünkü hasılatımızı depremzedeli kardeşlerimize bağışlıyoruz. Ee, bütün esnaf kardeşlerimizin de böyle bir o, e, olayın içinde olmalarını çok isteriz. Elimizden geleni yapıyoruz işte. Allah bir daha bize böyle bir şeyler göstermesin. Türkiye'nin başı sağ olsun.
Taksici esnafı Mehmet Tercanlı, Bayburt. Ee, bugünkü kazancımızı, on aracımızın kazancını depremzedelere bağışlıyoruz. Gün birlik olma günüdür. Türkiye'mizin başı sağ olsun ve şunu buradan belirtmek istiyorum. on aracımızla beraber devletimizin emrindeyiz. Tekrar Türkiye'mizin başı sağ olsun. Gün birlik olma günüdür.